Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlker Burnalı. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber em, fabrika yapacağız. Yeterse anlam, alanımız. Şöyle bakalım. Elmas bloktan yapacağım ilk önce. Elmas bloğu alırsınız. Elmas, zümrüt, hangisinin fabrika yapımını göstereceğim dediğim gibi. Bölüm olarak çekmeyeceğim. Bakalım kaç dakika, on dakika olduysa on atacağım. Şöyle yapalım. Büyüklüğü bu kadar yeter. Siz istiyorsanız daha büyütebilirsiniz. Ben büyütmek istemiyorum. Video fazla uzamasın. Evet. Altını kıralım. Hemen yapalım biz. Yetmezse sadece ee, bunu yaparım. on dakika olmazsa arkadaşlar ben yapıp size gösteririm. dokuz dakika falan olursa bu. Yanlış yere girdik. Benim serverimle katılmak istiyorsanız bir on dört altmış sürümünü yükleyin. Burada ne derseniz arkadaşlar, bu elmas fabrikası. Fazla gerçek değil ama siz yapabilirsiniz, yapın. Böyle yapabiliyorum ben. Belki araştırıp başka şeyler de yaparım. Siz hangi şehrin hangi yapmamı istiyorsanız mesela hmm, ne biliyor musunuz? Böyle hastane mesela, hastane yap, yapım derseniz yaparım. Yorumlara belirtin hangi yerler yapayım. Şu karşıya villa yapmıştım. Yetmezse ben yapıp gösteririm size. Şimdi bu bir altın oldu. Bu bir elmas olsun arkadaşlar. Üstüne üstüne yapacağız arkadaşlar. Fabrika da önemli bizim için. Sizin için de önemlidir. Hastanede yapabilirim arkadaşlar bu şehre. Şehir yapacağız burayı büyütüp büyütüp. Minecraft birinci bölüm falan gelebilir. Evet. Bu kadar olur mu bakalım. Durun. Evet, bu kadar olur arkadaşlar. Ben boyumuza göre yapıyorum.
Evet, şimdi meşale alalım. Sadece elmas atacak arkadaşlar. Evet, bakın. Düğme de lazım. İçine elmas koyarsak aynen. Bu elmas olacak bir tane daha. Siz çoğaltabilirsiniz elmasları. Ben teker teker aldım. Bakalım çalışacak mı? Bakalım elmas alalım. Evet, şuraya yaptık aynen. Şuraya da yapalım. Yani altın koyduk. Tamam. Evet, bakın. Böyle teker teker basarsınız. Şöyle. Bakın geliyor. Şöyle yapalım. <clears throat> Siz böyle yapa yapa toplarsınız. Elmas var. Elimde iki tane daha. Evet. Üstüne daha beş dakika yapmışız. beş dakika olmuş. Merdiven koymak istiyorum. Ya da siz merdiven yapa yapa yaparsınız. Ya da şöyle mi yapsak? Aynen şöyle deneyelim bir. Ya da hiç uğraşmayalım. Öyle yapmak istiyorsanız öyle yapabiliriz. Yapar, yapabilirsiniz. Şunu da kıralım o zaman. Tamam, aynen oldu. Şimdi altın yapalım. Şöyle yapınca. Düştük. Bakın arkadaşlar çalışıyor.
Güzel bir olmasın, inşallah güzel olur. Altın fabrikamız elmas. Yetmezse ben yapıp gösteririm size. Aynı arkadaşlar şöyle altın böyle böyle benim yaptığım gibi öbürkünleri de yapın. Yetmezse zamanımız. Böyle altın koyacaksınız siz de. Altın yapmak istiyorsanız altın, elmas yapmak istiyorsanız elmas. Altın yapmak istiyorsanız altın, dediğim gibi zümrüt, zümrüt de olur istiyorsanız. Tek fabrika istiyorsanız öyle tek oyun yapabilirsiniz. İlk önce ben e, yapıma villa ile başladım. Sonra fabrika, bakalım öbürkü bölümde ne yapacağız. Siz de arkadaşlar dediğim gibi yorumları yazın. Ne yapabilirim? Bu kadar genişlik yeter arkadaşlar herhalde. Evet aynen. Yeter. Aynen. dokuz dakikaya bitiririz arkadaşlar. Bitmeyecek de arkadaşlar. Ben yapıp size gösteririm fabrikaları. Meşale al alalım yine. Evet. Altın blok koyalım. Ben altın bloğu öylesine koyuyorum. Altın, şunu da altın bloğu koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Çalışır. Altın, bir daha altın alalım. O zaman şunu yapalım. Sirenlik olsun yine de. Koyduk mu? Aynen koymuşuz. Şu bloğu da koyalım. Aynen. Şuna da öyle altın blok. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup geleceğim. İşte arka yapıp gelirim. Arkadaşlar hatta göstereyim örnek olarak. Bakın altın blok da atıyor. Evet geleceğim. Evet arkadaşlar böyle oldu. Hmm. Yaptım. Hatta sizlerle beraber şunu da yapalım. Şuraya da unutmuşum. Fabrika yazalım oraya.